Çorak çölleri yaparsın gül bahçeleri. Bahar kokusu gelir senden önceleri. Gönül yarama derman olmadı niceleri. Ama olsun. Severim ben hemşireleri. Ay! Nasıl buldunuz hocam?
Bayıldım. Bayılıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olsun. Sağ olsun. Hocalarım, size zahmet biraz acele edebilir miyiz?
Bir tabii. Arada olsa da birileri, engel tanımaz benim gibileri. Ah! Hoş bir sedadır gönlümden geçenleri. Ay bu ne ya? İnşallah kutlarız nice nice seneleri. Evet, sonrası daha sonra inşallah. İnşallah.
Allah Allah. Hava da güzel güneşli ama yağmur yağacak herhalde gök gürlediğine göre.
Hocam bıraksak neler yağacak da işte. Sıkın. Şartlar.